Arkadaşlar, günümüzde mutsuzluk, kestirme çözümler, anlık zevk ve dopamin patlamasına yol açan kopukluk sendromundan bahsetmek istiyorum. Asidik beslenme, uyku yoksunluğu, hareketsiz yaşam, tabiattan uzaklaşma ve ruhun aç kalması neticesinde bir. Kan şekeri yükselir. iki. Kilo oluşur. üç. Enflamasyon oluşur. dört. Kortizol artar. beş. Amigdala aktivitesi artar. altı. Dürtüsellik oluşur. yedi. Serotonin aktivitesi azalır. sekiz. Prefrontal korteks aktivitesi azalır. Buranın altını çizmek istiyorum. Bunların hepsine kopukluk sendromu denir. Yani sürdürülebilir mutluluktan kopma durumudur. Alkali beslenme, kaliteli uyku, tabiattan uzaklaşmama ve YouTube'da Hayalhanem isimli kanalda Mehmet Yıldız abimizin Marifetullah konulu ilim sohbetlerini içselleştirmek ile Allah'ın izniyle kopukluk sendromundan kurtuluruz. Sebepler iş yapmaz. Ancak Allah sebeplerle iş yapar sözüyle videoma son vermek istiyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.